Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neden YouTube kanalı açmak istediğimi şimdi söylüyorum. Çünkü herkes bir şeyler yapıyor. Ben de çok sevdim insanların yaptıkları şeyleri. Ben de o yapmak istiyorum ve onların yaptığı gibi. O yüzden ben de bir YouTube kanalı açmak istedim. Böylece herkes de benim videomu izleyebilecek. Bugün size üç boyutlu kalemle yaparken ki malzemeleri anlatacağım. Birincisi birkaç filament ve neyden yapıldıklarını söyleyeceğim. Yenilmeyen şekerden yapılan şeyler. Ve gereken şey tırnak makası, makas ve kalem kablosu, kalemi ve bu normal kalem ve isterseniz metre kullanabilirsiniz böyle. Filamenti nasıl taktığımızı anlatacağım. Şimdi ilk önce ucunu kesmek istiyoruz. Kestik. Ucu sonradan böyle çıkıyor. Sonra da bu noktaya takıyoruz. Sonra da şu tuşa basıyoruz ve çekmeye başlıyor. Ama ucunda kırmızı çıkana kadar bekliyoruz. Şimdi oldu, kırmızı çıktı. Şimdi bunu buraya koyduk. Şimdi bu kalemi görüyorsunuz. Buradan bir tane seçeceğim. Mesela bu yuvarlak. Bu yuvarlağı bununla çizdim. Sonra bu kalemi aldım. Ama şu an örnek gösteriyorum, bilin. Bunu ilk önce böyle yapıyoruz. Sonra biraz kağıtı çeviriyoruz. Sonra tekrardan yapıyoruz. Sonra döndürüyoruz kağıdı. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra da içini doldurmak isterseniz böyle dolduruyorsunuz.
Gösterdim ama birazı kalmış. Orayı da yapacağım. Bu yerde de e, şimdi bu yuvarlağı yaptık. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Şurası kalmış biraz. Orayı da yapıyorum. Sonra da çok dikkatlice bunu çıkarıyoruz. Ve yuvarlak da böyle çıktı. Çocuklar, bir de az önce yaptığımız bu yuvarlağı yükselteceğiz. Ama nasıl olduğunu ilk önce göstereceğim. İlk önce buradan sıkıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz ve üflüyoruz. Düşerse eğer parmağınızla tutabilirsiniz. Sonra buradan yapıyorsunuz. Sonra da buradan yapıyorsunuz. Sonra kağıdı döndürüyorsunuz tekrar. Ve bu oldu sonuç. Sevmediğim bölümlerini de tırnak, tırnak makasıyla da kesebilirsiniz. Tabii olmazsa da makasla da yapabilirsiniz. Size yaptığım bir üç D penle size yaptığım birkaç örneği göstereyim. Mesela bu gözlük. Gözünüze gerçek takabiliyorsunuz hatta. Bu da Eyfel Kulesi, çok zor yaptım. Bu da salon süsü. Bu da bir ekmek tabağı diyebiliriz. Üç boyutlu kalemimi sevdiyseniz eğer beğen tuşuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.